Merhaba Ahmet.
Feride, ben dün galiba bir eşeklik yaptım.
Yok be Ahmet, sen doğruları söyledin. Ne hakkım var ki benim seni üç ay daha alıkoymaya?
Feride, sen şimdi evleneceksin ya. Yani eninde sonunda. Çocukların olacak belki. Onları parka götüreceksin, sallayacaksın, oynamalarını izleyeceksin. İzlerken bir de başını yanındaki adamın omzuna koyacaksın ya. İşte ben o adam olmak istedim Feride. O yüzden bu kadar öfkem.
Biliyorum Ahmet. Bunu bildiğim halde olacakları sana hissettirmemem benim en büyük hatamdı.
Bir futbolcu yeni bir takıma gider ya, kariyeri boyunca hep dokuz numara forma giymiştir. Ama gittiği yeni takımda dokuz numarayı giyen biri vardır. Ve mecburen doksan dokuz numarayı seçer. İşte ben bu ezikliği içime sindiremedim Feride.
Öyle deme Ahmet.
Senin hayatında dokuz dolu olduğu için doksan dokuz numarayı giymeyi içime sindiremedim Feride. İşte bu yüzden bütün kabalıklarım, incitmelerim. Ama senden her şey için çok özür diliyorum. Seninle geçirdiğim zamanlarda hiç bilmediğim o kadar çok şey öğrendim ki. Yani senin tarafından terk edilmeyi ben öyle kötü bir yara izi gibi, kötü bir anı gibi görmüyorum ki. Sevgiyi bulma yolunda Ar-Ge maliyeti olarak görüyorum.
Ahmet, ben ne zaman bu kadar korumacı oldum gerçekten bilmiyorum. Ya geri kalan hayatımda sayısız insan incitecek beni biliyorum. Ve bunların birçoğu senin onda birin kadar kıymetli olmayacak benim için. Ben senin beni incitmenden niye bu kadar korkuyorum Ahmet? Oysa sen buna değmeyecek bir insan değilsin ki.
Sana kabalaştığım zamanlar için özür dilerim.
Ben de sana karşı daha açık olmadığım için.
O zaman söyleyecek tek bir şey kaldı.
Evet.
Seni seviyorum.
Hoşça kal Ahmet.
Ne?
Nasıl yani?
Ulan kızım sen daha dün sabah bana mehter takımını getirmedin mi? Ha? Daha yeni üç aylığına sevgili olalım demedin mi? İki gündür götümde dolaşmıyor mu lan sen benim?
Ahmet özür diledim. E üç ay boyunca seni alıkoymaya ne hakkım var dedim.
Ay özür diliyormuş ya. Vay arkadaş ya. Senin tarafından incitilmekten korkmuyorum dedin.
İşte veda ediyoruz ya. İnciniyorum ama problem değil demek istedim. Veda ediyoruz işte. Ya Ahmet sen demedin mi anladım ben o adam değilim diye. doksan dokuz numarayı giyiyorum diye.
Lan ben orada üç aylığına da olsa sevgili olmaya razıyım dedim. Ayrılsak da üç ay geçirmeye fitim dedim. Allah'ım ya. Vay arkadaş veda ediyormuş. Haspama bak. Ya yürü git. Yürü.
Ahmet doğru konuş bak.
Konuşmuyorum lan. Ne yapacağım? Konuşmuyorum. Allah seni bildiği gibi yapsın kadın.
Asıl Allah seni bildiği gibi yapsın ulan. Manyağa bak.
Ama...
Aması maması yok Ahmet, gider misin? Ahmet gider misin? Güvenlik çağıracağım bak.
Çağır lan! Güvenlikten korkacağız öyle mi? Ulan demirden korksak trene binmeyiz.
Güvenlik!
Yuh, ne çabuk geldin lan. Pusuya mı yattınız? Sizin girişte değil mi yeriniz ya?
Yok, tuvaletten çıktım ben, hayırdır?
Ee, beyefendi rahatsız ediyor da bir ilgilenir misiniz lütfen?
Ha, kaynanam seviyormuş demek.
Bu herif beni yemeği kafasına koymuş belli. Lütfen şu yana bakar mısın Feride? Son gördüğün görüntü topukları götüme vura vura koşan halim olmasın.
Ahmet ne diyorsun anlamıyorum.
İzah edeyim. Allah! Ulan! Allah! Ellerini yıkamamış seni de! Bırak ulan! Ya!
Ya Hacı dayı yürüyoruz gidiyoruz da biz bunu Sadi'ye öyle tek seferde çat diye söyleyemeyiz.
Oğlum söylemezsek olmaz. Filmi izlerken falan görür, daha çok üzülür Şamil.
La onu demiyorum oğlum ya. İlla ki söyleyeceğiz de şimdi bu romantik serseri ya. Ben filmde oynamıyorum der, tavır yapar, filmden çıkar. Film hiç sakata gelir yani.
Ya kaybımız büyük mü olur?
Kaybımız değil de Ahmetciğim ya. Acımız büyük olur. Kardeşim diye sesleniyoruz ya Şamil'e.
Ya yok lan biz konuşuruz onunla, anlar durumu, tamam.
Onu diyorum işte ya, temiz bir şekilde halledelim şu işi. Tatlı bir şekilde beyaz yalan.
O ne la?
Sen kardeşini izle Ahmet Kural.
Hayırdır gençler ya? Sabahın köründe aramalar, kapıya dayanmalar falan ne ayak?
Ya Sadi ben o Zeynep'li sahneleri çektiğimden beri gözüme uyku girmedi kardeşim ya.
Niye?
Ya nasıl niye ya Sadi gözünü seveyim. O nasıl bir oyunculuktur ya? O nasıl jest mimik ya? Resmen oyunculuk dersi vermiş.
Değil mi?
Aynen Max, aynen. Olmaz böyle bir şey ya. Kız resmen gözleriyle oynuyor Sadi. Hilary Swank bir, Perran Kutman iki, Zeynep Şimşek üç. O nasıl jestler, o nasıl mimikler. Böyle bir oyunculuk yok lan.
Ya ben de bir iki tüyo verdim tabii.
Bu kız bizi gölgede bırakır kardeşim. Film vizyona girer, herkes bu kızı izler. Vallahi bak tek konuşulan o olur, ben sana söyleyeyim.
Göya bizim filmimiz olacaktı Sadi. Herkes bizden bahsedecekti. Bangır bangır bizi konuşacaklardı. Manşet manşet gazeteciler bizi yazacaktı. Oğlum bu kız bizi resmen gömüyor Sadi. Gözünü seveyim ya. Bir de bu kız Türkiye güzeli oğlum. Bunun magazini var, onu var, bunu var. Filmin önüne geçer diye korkuyoruz.
Öyle mi diyorsunuz?
Üf. Arkadaş bizim o sahneleri çıkarmamız lazım ya. Ya da başka birisiyle tekrar çekmemiz lazım.
O kadar da değil canım.
O kadar Sadi, o kadar. Son hamlemizi yapıyoruz kardeşim. Böyle düşün, bu işin şakası yok Sadi. Bak bu film işi de olmazsa ondan sonra sen Çarşamba Şeker Fabrikası'na, ben de Turhal Şeker Fabrikası'na. Hayır emekçi insanız. Fabrikayla ilgili sıkıntımız yok da pancar pancar bir yere kadar Sadi.
Zeynep'e nasıl söyleyeceğiz bunu?
Aynen böyle söyleyeceksin güzel kardeşim. Seviyorsa anlayacak seni. Asıl önemli olan Hakkı'yla Şenol'u ikna etmek.
Yani.
Onu da biz halledeceğiz bir şekilde. Ne yapalım? Allah'ım ne yapacağız biz ya?
Evet.
Çok kötü oldu bu iş ya. Ama yani film şimdi bizim filmimiz. E, Zeynep'i de ben önerdim. Zaten Zeynep ünlü. Hani böyle bir şeye kariyerinde de ihtiyaç yok yani böyle bir filme. Tamam ya ben bir şekilde söyleyeceğim.
Eyvallah kardeşim.
Bayağı vakit öldürdük.
Ha, hadi eyvallah.
Dillerin dert görmesin kardeşim.
Hadi siz fıtı fıtı gidin o zaman.
Fıtı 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 fıtı.
Murat! Bak iyice tadı kaçtı bu işin. Yemin ederim hiç yerlere doğru gitmiyoruz. Haline acıdım. Şimdiye kadar polisi aramadım ama şansını zorluyorsun artık ya.
Pınar, bir iki cümle söyleyip gideceğim. Vallahi bak kapıyı açmana gerek yok. Dinlemen yeterli. Tamam.
Ya Murat lütfen git. Ne olursun yalvarırım git.
Pınar, bak ben Tokatlıyım. Böyle meydanına, üniversitesine, stadyumuna, gördüğün en güzel yerlerine, en merkezi lisesine Gazi Osman Paşa'nın adının verildiği bir şehirden geliyorum ben ya. Vallahi bak duydun işte bizim memleketimizden şimdiye kadar hiçbir ünlü şahsiyet çıkmamış Pınar. Şayet Gazi Osman Paşa da çıkmasaydı nereye ne isim verileceği konusunda Seda Sayan'la Songül Karlı'nın arasında kalacaktık biz ya. Paylaştıramayacaktık yani. Ee, Pınar dinliyor musun?
Dinliyorum ama sen ne anlatıyorsun bana Murat ya?
Ya dinliyorum diyorsan az bir dinle de Allah aşkına Pınar ya. Çok kolay görünüyor oradan biliyorum fakat çok zor bunları söylemek benim için. Ben bu ünsüzlerin şehrinden ünlü olmak için çıktım geldim İstanbul'a. O sebeple çıktım yola. Yeminle bak benim de adım okullara versinler diye çıktım geldim buraya. Fakat kimse bana inanmadı Pınar. Buralara kadar geldim işte bak. Neyse işte ya uzun uzadıya anlatmanın manası yok. Beceremedim. Olay bu. İşin ilginç tarafı buna benden başka hiçbir Allah'ın kulu şaşırmadı Pınar. Tam her şeyden vazgeçtiğim anda da fotoğrafların geldi önüme. Son iki ayda senin gülümsemenden daha güzel bir şey görmedim ben Pınar. Mutluluğundan bir pay istiyorum sadece. Azıcık mutluluk. Başka bir şey değil. Bir de seni seviyor olabilirim. İçim içimi yiyor yani. Kaç gündür şüphe duygusuyla mahvoluyorum, ölüyorum ama işte galiba seviyorum seni Pınar. Olabilir öyle bir şey yani. Orada mısın?
Evet, buradayım.
Pınar, bak ben doğru zamanda doğru şeyi hiçbir zaman söyleyemedim. Belki de şu anda da yanlış zamandayım, yanlış yerdeyim, yanlış şeyler söylüyorum, biliyorum ama ben seni seviyor olabilirim Pınar. Yani kuvvetle muhtemel seviyorum. Herhalde yani. Galiba sanırsam herhalde. Seni seviyorum ben Pınar. Sen şimdi o kapının arkasından seni görmediğimi zannediyorsun ya Pınar. Hadi eyvallah.
Murat. Ben de ne gördüğünü zannediyorsun bilmiyorum ama o bende yok.
Estağfurullah. O zaman şey yapayım. Ne yapayım ben e, gideyim.
Ha bir de Murat. Gazi Osman Paşa'nın adı Plevne kuşatmasından galip çıktığı için değil. O kuşatmayı çok çok iyi kaybettiği için geldi bugünlere. Bunu sakın unutma, tamam?
Unutmayacağım. Seni seviyorum Pınar.